Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Robloxprosu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kas yapma oyununa devam ediyoruz ve bu sefer yarışmayı geçmeye çalışacağız. Ve bu sefer antrenörümüz de var. Şşt, bastır hadi hadi. İngilizce konuşma, Türkçe konuş. Oha, şu adamın, bir dakika. Şu adamın neden elmas vücudu var, benim normal vücudum var? Allah Allah. Bir dakika, şu rütbe ne? Ana, buradan demek ki rütbemizi arttırıyoruz. Tamam, iyiymiş. Hadi. Hadi, enerjim bitene kadar çekeceğim. Hadi. <laughs> 100 olacak bu, 100. 100'e yaparım yani, enerjim yeter 100'e diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, başka Roblox'ta ne oynamamı istiyorsunuz yorumlara yazın. Oynayabildiğim oyunlara oynayacağım. Tamamdır, 100 yaptım. Şimdi biraz ne yapalım? Tamam, biraz baklavalarımızı geliştirelim. Hadi. Ups, ups, ebe. <laughs> Bir dakika ya, ben niye mavi koymuyorum? İki mavi koy. Aa, İki mavi katamıyorum. Bu kas gücünü de. Hadi. Oo, bu biraz bizi zorluyor. Hadi. Heh, alıştım. Hadi, çok güçleneceğim. Bu da 102 olacak. Hadi.
Bu da 102 oldu. Tam da istediğim. Şimdi de şu adını <laughs> söylemeyeyim ya. <laughs> Şu sırta bak. Sırta balon gibi, sırt balon gibi olmuş. Balon. Baksanıza. Sırtım ve baklavalarım olmuş. Şimdi sıra göğüste. Göğüs çalışacağım. Ya bir ikisi de dolu mu? Bir tane VIP sadece dolu. He. Yok, VIP'den başka VIP ile aydınlanan bir var. Hadi bakalım. Hatta dur, ben niye bunların iki tane kaldırıyorum? Direkt yeşillerden kaldırayım. Hadi yeşil. Biraz zorlaştırıyorum ama yine de yapacağım. Hadi yapabilirim. 40 olacak. 40 oldu. 50 kaldırıyorum şimdi. 50 kilo. Hadi. 60 kilo. Hadi. Yaparım 60'ı. Hatta 66 bile yaptım. 70. Daha çok kaldıracağım. Hadi. Ups. Ups. Biraz enerjim gelsin. Aa, bu 104 olacak ama. Ne? Neyse. Şimdi ne yapayım? Kol. Bu yarışmayı geçene kadar oyundan ayrılmıyorum kardeşim. Nokta. Hadi. Ne? Girdim. Şimdi Kaldırabilirim. Kollarıma güveniyorum. Hadi. Hadi. 51 mi? Yok artık ama ya. 51 kilo kaldırıyorum. Hadi 60'a getireyim. 60 kilo kaldırabileyim. 80 kilo kaldırıyorum. Hadi. Hadi az kaldı. Bu 103 3 oldu ama neyse. Uf uf, şu vücuda bak. Şu vücuda bak. Oo, dayanıklılığı 300 yapmamız gerek. Aa, bacağı unuttum ben ya. Bacağı unuttum. Ama şimdi enerjimizi artırırsak daha da hızlı çalışabiliriz. Aha, ödül. Oha, şu ödüllere bak. Aha, bize ikinci bir tane fil geldi. İyi iyi. Hadi hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu antrenörü dövebilirim. Aman neymiş ya. Uf. Hadi hızlı. Aha, düşeceğim. Heh, düşüyordum ya. Hadi. Bu kaç istiyor ki? 300 mü? Lan ben 300 istiyorum zaten. Hadi. 300. Evet. Şimdi tek yapmam gereken bacak. Hadi bacak nerede ya? Hızlı olmam gerek.
Hadi. Hadi hızlı olmam gerek, hızlı. O bacağı yapmam gerek. 41. Severiz zoru. Hadi. Hadi. Beş. Hadi. 66. Ne fazla oldu bir tane mavi. Hadi. Rütbe. Ne olacak şimdi bu rütbeyi bastım. Ama kaslarım gitti ya. Bir dakika, ne oldu bu? Bir dakika. Abi yere sıkıştım. Şuraya basayım çıkarım. Bu ne yani? Reset çekmem gerek herhalde. Reset çekeyim. Heh. Reset. Hadi. Allah Allah, ölmedim. Heh, sonunda. Uy, şuna bak. Altın vücut. Eğer arkadaşlar ben bu yarışmayı kazanamazsam videoyu kapatıyorum abi. Yani bu altın vücut baksana hiçbirinde yok. Hadi bakalım. Şu Dynamo'yu yendim zaten. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Basmam gerek, hızlı hızlı. Evet. Hadi. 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 Evet, 150'deyim.
Hadi. Kaybetmiş gücü. Gücü içimde hissetmem gerek. Bak, kolum ağrıdı lan. Allah, nereye girdim? Basa basa bir hal oldu. Ya abi ya, of. Arkadaşlar, bir sonraki bölümde o kadar kaslanacağım ki bırak şu Nail'i. O ikinci dünyaya da gireceğim. Şu demir var ya, ben şu demiri istiyorum. Hadi ya, 3 hakkım var. Bu ne ya? Ben bunları da bilmiyorum ki. Arkadaşlar, bunların nasıl kullanıldığını biliyorsanız yorumlara yazar mısınız? Hayır ya, o demir vücut gitti. Hadi lütfen ya. Öf. Olmadı. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük video biraz kısa oldu ama neyse. Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.